Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce mesaj olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için sevilen dizi çiftinden olan İbrahim Çellikol ve Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar yapmak istedim. Sevilen oyuncuların fanları tarafından yepyeni Photoshop'lu görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni bir yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.